Şimdi insan e, hayatı kimden alır? Kim kime hayat alır? Kim kime hayat verir? Şimdi biz e, bir can hayata geldiğinde eğer bu yaratıcı tarafından bahşedilen bir şeyse bizim aracılığımızla o, o insanlara, ki öyle olmak zorunda anne baba olduğuna göre, ne oluyor? Ee, yaratıcının var etmek istediği bir varlığı biz e, kendi irademizle hayata getirmiyoruz. Bakın düşükte böyle bir şey yok. Düşükte sen istiyorsun çocuğu ama senin dışındaki doğal bir e, süreç ya da bir etki ya da Allah'tan gelen de diye düşünebilirsiniz. E, bu sizin meşrebinize bağlı bir şey. E, ne oluyor? O çocuk hayata gelmiyor. Doğal sebepler nedeniyle ya da Allah'ın istediği sebepler, öyle de diyebilirsiniz. Fakat ben benim irademe bağlı olarak ben o çocuğu hem hamile kalıyorsam, bak hamile kalma ya da kalmama sorumluluğu da bende. Bende derken eylem anlamında bende. Ben dikkatli olursam olmayabilir. Hamile kalıyorum ama ne oluyor? Onu aldırıyorum. Hamile kalıyorum, onu aldırıyorum. Şimdi burada ne oluyor? Burada bu eylemden sorumlu olan benim. Eylemin yarattığı sonuçlarda da e, benim e, sorumluluğum söz konusu. Düşükteki gibi değil. E, bu durumda ne oluyor? Kürtaj yaptıran bir kadın ya da bir onun kocası ya da birlikte aldıkları bir karar ya da birisinin şeyi de olabilir, itirazı olsa bile bu olabilir. Ne oluyor? Bir insanın, bakın bu cinayette de aynı şey söz konusu. Birisini öldürmekte de bu aynı şey söz konusu. Allah'ın vermiş olduğu bir canı diğer kişi alıyor. Bu ister kürtaj olsun, ister cinayet olsun. Ya da isterse askerde ülkesini savunmak için olsun. Değişen bir şey yok. Yani sebebin haklı olup olmamasıyla da alakalı bir şey değil bu. Bu kimin kimden ne aldığıyla alakalı bir şey. Benim e, e, benim vermediğim bir şeyi benim almam e, ne oluyor? Bir sorun yaratıyor. Dolayısıyla bir insanın bir insanı öldürmesi, onun hayatına e, son vermesi ilahi düzlemde ya da aile dizimi açısından da muhakkak e, istenmeyen bir şey. İstenmeyen sonuçlar üretiyor. Ne oluyor? Onun çocukları, çocuklarının çocukları bundan etkileniyor. Dolayısıyla ben eğer e, hayatta olan bir çocuk olarak beş tane eksik kardeşimin e, eksikliğiyle büyüyorsam, e, bir, ben o çocuklara olan özlem nedeniyle ve onların e, sahip olamadığı hayat ve e, her şey için kendimi biraz kötü hissedeceğim. Biraz derken epey bir boşluk hissedeceğim demektir. Ne olacak? Onların sahip olmadığı herhangi bir şeye sahip olduğunda, yani yaşadığım her an acı çekeceğim demektir. Eksiklik hissedeceğim demektir. Dolayısıyla benim o eksik olan kardeşlerimi hissetmeye, onları anlamaya, onları e, onların varlığını onurlandırmaya ihtiyacım var. Bu benim açımdan, kardeşim için hissettiğim şey olacak. Fakat bir de bunun başka dolaylı e, etkileri de var. Örneğin e, kendi çocuğunun hayatına son vermeyi seçtiği için anne, özellikle anneler daha fazla etkileniyor bundan. Çünkü adam istese de istemese de son kararı kadın veriyor. Onun rahminde, onun bedeninde olan çocuk bu. Dolayısıyla en son kararı verdiği için kadının etkilenme yüzdesi çok daha fazla. Erkek de etkileniyor muhakkak fakat kadının e, sorumluluğu maalesef daha fazla bunda. Dolayısıyla kendi çocuğunun hayatına son vermeyi seçmiş bir kadın bunun duygusal yüküyle yük, e, yüzleşmiyor genelde. Yani benim gördüğüm örneklerin neredeyse hiçbirinde doğru şekilde ele alamıyor bunu kadın. Terapi desteğine ihtiyacı oluyor tabii ki böyle bir durumda. Çünkü orada doğru bakışa geçebilmek için, o çocukları hissedebilmek için ağır suçluluk duygusunu aşması gerekiyor annenin. Bunu aşamadığında ne oluyor? O ağır suçluluk duygusu ya da o suçluluk duygusunu da hissetmemek için duygularını tamamen reddedebiliyor kadın. Katılaşabiliyor. Şimdi o çocukları, o eksik çocuklarını, vazgeçtiği çocuklarını kalbini açıp sevemediğinde hayattaki çocuklarını da hak ettikleri kadar sıcak bir şekilde sevemiyor. Ya da seviyor e, gibi e, davranırken e, o beş çocuğu vermesi gereken sevgiyi de ekleyip altı çocukluk e, sevgiyle o çocuğu boğabiliyor. Ya da onu aşırı besleyebiliyor. Yani pek çok yansıması olabilir bunun. Ama o eksik olan kardeşlerin etkisi annede de babada da çocuğun kendisinde de doğrudan o çocukların eksikliği olarak ya da anne babanın eksik bıraktığı ona onunla ilişkisinde pek çok açıdan çocuğun kaderini, kişiliğini, hayatta bakışını, hayatta başına gelecek olayları etkileyebiliyor. Yani çok büyük bir etki. Yani beş tane kürtaj çok fazla. Bir tane olsa diyeceğiz ki anne bununla duygusal olarak e, karşılaşmış olabilir. Yani bir tane yapmadan önce kürtajı bilemeyebilir kişi. Yaptırır ve bunu vicdani sorumluluğunun yükünü hisseder. Bunun acısını çeker. Bunun kendi alması gereken sorumluluğunu alır ve ondan sonra da e, şey yapar. E, o zaman ne olur? Bir daha bunu yapmaz. Ama beş tane diyorsanız yaptığı şeyden bir şey de öğrenmemiş ve kendisini kapatmış demektir. Dolayısıyla ağır bir şey bu. Bu kadın annede de, eşte de, babada da, çocuklarda da, çocukta da hayatta olan büyük etkileri olur böyle bir durum.